Ancak prenses söz dinlemeyerek onu sıkıştırmaya devam etmiş ve delikanlı en sonunda ona öyle okkalı bir tokat indirmiş ki prensesin burnu kanamış. Prenses öfke ve acı içinde bağırmış ve çığlık çığlığa saraya doğru sırrı öğrenmeyi başarıp başaramadığını öğrenmek için bekleyen babasının yanına koşmuş. "Seni ölene dek aç susuz bırakacağım," diye haykırmış kral, kızının elbisesindeki kan lekelerini görünce. Ve şehirdeki tüm duvarcıların ve taşçıların huzuruna çıkmalarını emretmiş. "Bana mümkün olduğunca hızlı bir kule örün ve kulede yalnızca bir masa ve sandalye sığacak kadar yer olsun, daha fazla değil." İşçiler işe koyulmuşlar ve iki saat içinde kule tamamlanmış. Krala emirlerinin yerine getirildiğini haber vermek için saraya doğru yollanmışlar. Yolda prensesle karşılaşmışlar ve prenses taşçılardan biriyle konuşmaya başlamış. Diğerleri duyma mesafesinin dışında kaldıklarında kuleye kimsenin göremeyeceği ve içinden bir şarap şişesi ve biraz yiyecek geçebilecek kadar büyük bir delik açıp açamayacağını sormuş. "Hiç şüpheniz olmasın," demiş taşçı ve geriye dönerek birkaç dakika içinde prensesin isteğini yerine getirmiş. Gün batımında delikanlının kuleye götürülmesini izlemek için büyük bir kalabalık toplanmış. Genç adam kabahatleri ilan edildikten sonra kuleye kapatılmış. Ama her sabah prens ona delikten yiyecek verirmiş ve kral her üç günde bir vekilini oraya gönderirmiş. Kulenin merdivenlerinden yukarı tırmanıp küçük bir pencereden gencin ölüp ölmediğini kontrol etsin diye. Ama vekili her zaman onun semiz ve pembe yanaklı olduğu haberiyle geri dönüyormuş. Bu gidişat bir süre devam etmiş. Ta ki bir gün krala sultandan gelen bir haberci bir mektupla üç kamış getirene dek. "Efendim, şunu söylememi emrettiler. Bu kamışlardan hangisinin köke yakın, hangisinin ortada ve hangisinin en üstte büyüdüğünü söylemezseniz size karşı savaş açacaklar." Kral bunu duyduğunda çok korkmuş ve kamışları alıp yakından incelese de aralarında bir fark görememiş. Kral o kadar üzgün görünüyormuş ki kızı bunu fark etmiş ve nedenini sormuş. "Nasıl üzgün olmayayım? Sultan bana üç kamış gönderdi ve hangisinin köke yakın, hangisinin ortada ve hangisinin en üstte büyüdüğünü söyleyemezsem bana karşı savaş açacak. Ve onun ordusunun benimkinden daha çok büyük olduğunu biliyorsun."
Ümitsizliğe kapılma babacığım, cevabı bir şekilde bulacağız mutlaka, dedikten sonra kuleye koşmuş ve genç adama olanları anlatmış. Hiçbir şey yokmuş gibi gidip uyu, demiş delikanlı. Ve uyandığında babana rüyanda kamışların ılık suyun içinde konulması gerektiğini gördüğünü söyle. Bir süre sonra biri dibe çökecek. O çöken köke en yakın büyüyen. Ne dibe çöken ne de yüzeye çıkan kamışsa ortadan kesilmiş olan. Ve suyun yüzeyinde yüzen kamış da en üstteki. Böylece ertesi sabah prenses babasına rüyasından bahsetmiş ve kral kamışları sudan çıkardıktan sonra her birine çentik atmış ki onları haberciye geri verirken bir hata yapmasın. Sultan bu durumu nasıl çözdüğünü anlayamamış ama savaş da ilan etmemiş. Ertesi yıl sultan tekrar Macar kralıyla bir kavga çıkarmak istemiş ve bir elçiyle üç tayı ona göndererek hayvanlardan hangisinin sabah, hangisinin öğlen ve hangisinin akşam doğduğunu söylemesini istemiş. Üç gün içinde bir cevap gelmezse hemen savaş ilan edecekmiş. Kral mektubu okuduğunda büyük bir çaresizliğe kapılmış. Kızının ikinci kez rüyasında doğru cevabı görecek kadar şanslı olmasını bekleyemezmiş. Ve tüm krallığı saran bir salgın birçok askerini toprağa gömdüğünden ordusu eskisinden de zayıfmış. Bu düşüncelerle yüzü öyle bir keder halini almış ki kızı bunu fark ederek nedenini sormuş. Sultandan yine bir mektup aldım. Diyor ki, üç taydan hangisinin sabah, hangisinin öğlen ve hangisinin akşam doğduğunu ona söyleyemezsem bana karşı savaş açacakmış. Canını sıkma, mutlaka bir yolunu buluruz, demiş ve delikanlıya danışmak için kuleye koşmuş. Eve git ve gece olduğunda uykunda çığlık atıyormuş gibi yap ki baban seni duysun. Sonra ona rüyanda taylarla ilgili soruyu bilemediği için Türkler tarafından götürüldüğünü, kuleye kapatılmış olan gencin koşarak geldiğini ve onlara hangi tayın sabah, hangisinin öğlen ve hangisinin akşam doğduğunu söylediğini anlat. Böylece prenses delikanlının ona söylediklerini harfi harfine yerine getirmiş ve o daha konuşmasını bitirir bitirmez kral kulenin yıkılmasını ve mahkumun huzuruna getirilmesini emretmiş.